Selamun aleyküm. Değerli yolcularımız, Keçiören Ulus hattında seyreden hususi toplu taşıma aracımıza hoş geldiniz. Bugün Orta Doğu'da doğan bütün çocuklara kız erkek ayırt etmeden senin ismini verecekler. Benim ismimi. Senin ismini verecekler. Benim ismimi. Senin ismin neydi lan? Biz bir de bir ilahi mi dinlesek? Bugün hepimiz için kutsal bir gün. Deli bu deli. Evet deliyim. Hem de... Ben bana bir deliyim. Şu anda itibaren bu minibüsü kaçırmış bulunmaktayım. Birazdan hep beraber cennete gideceğiz. <laughs> sıkı sıkı tutunun. Kemerlerinizi bağlayın lütfen. patlıyor <laughs> ee, ne oluyor lan orada? Oğlum <laughs> birazdan zıplasaydık bir zorların ağzından çıkacaktı lan. Benim şutu. La! <laughs> bismillah, bismillah, bismillah. <laughs> Kapat! Kapat paketlerle tamam her şey yolunda Sıkıntı yok yok Beni buradan aldın Ankara'da kaçıracak başka bir şey bulamadım mı? Tren kaçırsaydın Uçak kaçırsaydın Dolmuşlar lan Takdirinden sual olunmaz Ha siktir Yusuf Yusuf 26 Aralık'ta sinemalarda.